Niye tutuyorsun? Niye tutuyorsun ya?
Oha.
Aha!
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Uçar.
Aptal. İşte.
Hadi götüne girsin.
Ha, götüne girsin yarak. Siktir git oyundan şimdi amına kodumun götü seni.
Orospu çocuğu.
Kemal gel bakayım. Yok öyle bir şey.
Buraya koyarım işte sana böyle.
Çağrı'nın bloğa bak.
Köye.
Bloğa bak.
Köye mi? Siktir git amına koyayım.
Ha koyarım sana böyle buraya koyarım.
Kemal.
Tamam bak üst sıraya bak.
Kemal, Kemal ortaya.
Çağrı'ya baksana.
Yok abi alın oynayın.
Açmış dua ediyor bildiğin.
Ya tutma işte amına kodumun çocuğu. Niye tutuyorsun? Niye tutuyorsun ya?
Koca olan beş lira. Abi seni LoL Espor döneminden beri severek takip ediyorum. Bana büyük ilham kaynağı oldun. Başarılarının devamını diliyorum. Umarım bir gün sen de anamı s... Oğlum ben niye senin ananı sikeyim? Ne alaka ya? Gençlik nereye gidiyor ya?
Ultileyecek bize, ultileyecek bize. Ayrıl buradan. Ha bunu sık, ha bunu sık. Ha bunu sık. Uuu. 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 Oranı sikeyim. Oranı sikeyim. Oranı anamızı siktirir götün anamızı siktirir.
Ver şimdi bana Çağrı, karşıma geç.
Al. Ağzını alman lazım.
Çok dur dur.
Oy!
Birileri düştü, çok az kaldı.
Aa, aa, orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu.
Tuttu mu tuttu mu?
Tuttu galiba yani, mantıksız çünkü düşmem.
Alıcı gözüyle götünü eleştirdiğim zaman güzel götün var Eray. Vallahi böyle muah, güzel. <laughs> Ama sen
Ne diyorsunuz oğlum siz?
Baba bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Lan oğlum sen niye gülüyorsun Discord'da?
şey diyeceğim.
Oğlum bu nasıl bir muhabbet?
Bir dakika. Baba.
Baba benim götü konuşuyoruz ya.
neyi, Baba neyi aldın?
Ne oldu oraya? Her yer su. Ne olur kapıyı ben açtım da kapıyı ben açmadım. Kapıyı ben açmadım. Allah çapsız piç seni. Oo.
Oha, kafayı yerdim kafayı.
Şehri terk ederdin sen.
Kafayı yer.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ekrana fırladı.
Özellikle şu shift tuşunu yaptırmadılar mı sende?
Kanka var kanka var bende.
Onu bir bassan da hani ses vermeseydik şuradan. Aynen öyle gidiyorduk hani.
Tamam.
Dur! Bu adamlar burada değil aga, gel.
Lan bomba buraya kuruldu. Gel amına koyayım.
O yanıltmacı o yanıltmacı o yeni skill o.
Gel, gel. Lan gel mal.
Oğlum beynim almıyor. Ya ben kendi beynimi sikeyim tamam mı ya? Ya ben beynimi sikeyim. Vallahi bak Allah Allah ya bana ne oldu oğlum, ben bu oyunu oynuyordum lan bak. Aa sileceğim oyunu şimdi bak çok sinirliyim.
Amına ka- karaciğerin yağlı. Amına koyayım sana bir vurduğum anda bayılacaksın, gideceksin, öleceksin zaten.
Baba birincisi yirmi dört yaşındayım, yirmi beş yaşındayım, daha doksan beşliyim tamam mı? Yaşlı dedin sen daha amına koyayım üç beş yıl önce doğdun. Şu yeni kolun yeni çıktı, evrimden geldi orospu çocuğu. Şu kolun bile yeni çıktı senin, o tam tamamlanmamıştı.
Oğlum ben bir şey söyleyeceğim. Ben bir aydır spora gidiyorum bak.
Geçen sene şöyleydi. Şöyle çıktı, Deadpool gibi bu yürüyor, büyüyor yemin ediyorum bak. Daha baksana sa- sakal yok. <laughs> Çenen de daha çıkmadı ha. <laughs> Çenesi de gelişiyor bak. <laughs> O da yavaş. O seneye, seneye Rain Man çenesi çıkacak. <laughs> Trendyol'da da indirimli koyacağız seneye. E, Eray'ın göğsünde çıkıyor sakal aynı. Oğlum bir indir lan şöyle hafif lan. Bir görelim oğlum ne var?
Münasebetle gireceksin kanka bunda işte. Birebir münasebet. Köpek.
Allah belanı versin tamam mı? Allah belanı versin.
Şuna bak bunun altı.
Allah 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 belanı versin senin ya. Amına kodumu çocuğu. Kanka yayınımda her oyun iki tane ek geliyor ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Biri gelip banlasın amına koyayım ya.
Kanka adam dümdüz yürüdü, senin ekmeğe taş koydu, paket etti çocuğu elendi.
Arkadaş Fall Guys zaten.
P mi? Orada P harfi mi yazıyor? Kafama çok kötü vurdum. Kafama çok kötü vurdum kafama gene. Ay.
Harbiden.
Shaquille O'Neal.
Kanka başka kim alacak rebound amına koyayım? Tabi Ömer alacak yani.
Doğru.
<laughs> Eray'ın tipe bak. Ömer, Ömer! Ömer ban yiyeceğim.
Ee, şey...
Amına koyayım ban yiyeceğim.
Ne yapacaksın?
Lan şu şortunu düzelt, şortunu düzelt.
Sen niye taşaklarını niye serinletiyorsun lan sen?
Şortu, şortunu düzelt amına koyayım.
Lan ben de normal.
Oha.
Biz nasıl bir diziye başladık amına koyayım?
Bunlar gerçekten sıkıntı değil mi ya?
All of them.
İnanılmaz bir şey.
Homelander?
Değil abi.
Homelander's the exception.
<laughs> Yarakta gördük.
Yarrağı da gördük.
The rest of them,
Cinsel sıkıntılar harbi varmış.
Yeah.
Ben şu an aşırı utandım biliyor musun? <laughs> Neden bilmiyorum ama. Yayında izliyorum ya. İnanamıyorum hala. Evet ya.
But you know what's not in there?
Allah Allah.
No bank alarms going.
Subhanallah.
No one charged the central booking.
Gireceğiz çocuklar.
Aşkım.
Nasıl daveti kabul ediyorum sen hangi tuş?
Kanka şeyden o. R T Y'ye aynı anda basıp dört altı beş yaz. Enter'a bas sonra virgül virgül orospu.
Taraf biz oluruz kanks. Yarraydık amına. Vur vur vur. Amına koyayım birinci posta, ikinci posta, üçüncü posta, dördüncü posta, beşinci posta ananı sikeyim yarraydık. Ben sadece girme amına anlamıyorum geri zekalı. Ya
Tutma! Tutma! Ananı avradını sikeyim! Orospu çocuğu! Ya sikerim böyle oyuna. Beni atacaklar bak. Beni bu oyun yüzünden atacaklar bak. Yemin ederim atacaklar. Bu. Bak bak bu siteden beni siktir edecekler. Vallahi kovacaklar beni ya. Bu ne ya?
Sakin ol.